İzmir'e Dair T V'den merhaba. Ben Holistik Nefes Master Eğitmen Yelda Çetiner. Yine bir Bilge Öztoplu'yla buluşmadayız. Evet, arkadaşım hem profesyonel koç, daha önce de bahsetmiştim, hem yazar hem eğitmen, çok yönlü bir kadın. E, eğitimlerini saya saya bitiremem. E, bugünkü konumuz e, ya biz derdimiz ne, birbirimizle uğraşıyoruz, böyle didişiyoruz, e, hasetleniyoruz, kıskanıyoruz, öfkeleniyoruz. Bilge, derdimiz ne bizim?
Birbirimizi yemeden duramıyoruz, değil mi?
Evet. Nedir böyle bu derdimiz bizim?
Valla ben e, her yerde söylüyorum. Biraz erkeklerden yanayım da bana böyle önce kızıyorlar, sonra hak veriyorlar filan. E, yani erkeğin sistemiyle kadının sistemi farklı. E, herkes biliyor. Kadın çoklu zeka, erkek tekli zeka ya da neyse bir tür bilgi var. Ben daha çok bu bilgileri temelleştirip kesinleştirmekten yana değil, bunun arka tarafıyla ilgilenmeye çalışıyorum. Arka tarafı e, bireylerin beklentilerini çok yüksekte tutması. Yani beklentinin haklı olarak gösterilmesi bana göre çok büyük yanlış. Çünkü beklentinin olduğu yerde psikolojik ihtiyaç var.
Hı hı.
Yani beklemek hakkım değil mi? Bir çiçek getirsin bana.
Hı hı.
E tamam, getirsin ama bana ben ona söylemeden getirsin. O zaman diyorum ki eşiniz psikolog mu? Siz söylemeden gel. E, eşiniz beyin doktoru mu? Yani nasıl anlayacak mesela siz söylemeden çiçek bana getir diye. Şimdi ilişki karşılıklı kurulan ve gönülden verilen, gönülden sofraya bir şey aktarılan bir şeydir. Düşünsenize evde kızınız ve kız arkadaşınız olduğunda ne yapıyorsunuz? Sen otur otur ben getiririm diyorsun. İşte ya da gelirken sen de tabağa getirir misin diyorsun. Ya da o daha sen söylemeden arkandan öbür tabağı da getiriyor.
Hı hı.
Yemek yiyeceksiniz. Kendiliğindenlik, içinden geldiği gibi sofraya konulup yenildikten sonra o arkadaşınız ertesi gün gittiğinde arkadaşınız için bana bahsederken diyorsunuz ki çok yardımseverdi. Birlikte yedik, içtik, çok güzel, keyifli bir geceydi. Ben ne diyorum? Harika bir mutluluk kampı geçirdik. Çünkü hepimiz ortaya bir şey koyduk. Şimdi eşit ağırlıklı kurulan bir ilişkide beklenti, yani ben yapmayayım o yapsın olaylarına girdiğinizde demek ki benim kendi içimde bir takım sorunlar vardır.
Hı hı.
Zaten ilişkiye de kendinizi tekamül ettirmek ve edilmesi için bir sistem içinde girersiniz.
Hı hı.
Niye o insanı seçiyorsunuz? Yani dikkat edin, hep zıttınızın insanı gelir. Hiç benzeri size benzeyen bir insan gelmez.
Yani e, çok konuşkansanız sessiz bir eş gelir. Süsünüze çok düşkünseniz sade bir eş gelir. Ve bunu konuşursunuz. Bir süre sonra başta sorun olmaz. Bir süre sonra bu çatışma haline gelir. Ne bu kadar süsleniyorsun? Düğüne mi gidiyoruz? O da diyor ki ayol ben başta da böyleydim. Ne oldu sana?
Ya başta dışarıdayken, beğenirken, ilgini çekerken, çekilirken.
<laughs> Değil mi? Eyvallah, değil mi? Ya da işte bu kıyafeti giyme. Ya ben seni mini etekle tanıdım. O zaman ses çıkarmıyordun. Şimdi e başkaları seni e, sana bakar. Senden değil, sana değil, öbür tarafa güvenmiyorum. Erkeklere güvenmiyorum der ve eşini sınırlar. Birey olarak onun kabulüdür aslında ilişki. Peki benim beklentilerim en çok hangi alanlarda var? Şöyle bir birey dönüp bir bakmak lazım. Ben bunu ilişkiler okulunda yazdım. Birazcık şöyle bir bakalım sizi de hani bir yerlere götürecek mi mesela?
Harika.
Değil mi?
Bir şeyler bulacak mıyım orada?
Bir şeyler, evet, hangisi benim bana benziyor?
<laughs>
Hangisi benim beklentilerime uyuyor? Örneğin sırayla gitmek için bakıyorum kitabı. Çarpıtılmış anlaşılma beklentisi. Tartışma sırasında daha ben e, işte annesini ima etmeden o söylediğim şeyin anneye ait olduğunu anlasın. Yani o anlasın sizi. Ben az konuşayım, duygularımı belirtmeyeyim ama o anlasın.
Leblemeden leblebiyi anlasın.
Anlasın çünkü işte erkek de eşi, yani bir yere koyuyor eşini ama kendi duygularını gizliyor. Ya da karşımızdakinin kusuru olmayan bizdeki ilgi beklentisi. Yani onun kusuru yok, tamam, ama yine de benimle ilgilensin. Ne var ki? Yani kız kardeşiyle çok ilgilendi bugün eşim. Azıcık da bana ya da ona çok iyi bir hediye aldı, bana da alsaydı aynısında.
Oo. Buyurun bir kavga nedeni.
E tabii yani kız kardeşine pırlanta yüzük alıyor. Ben daha ondan hiç pırlanta yüzük görmemişim yani. Evin ekonomisi nereye gidiyor? Başlarım bana da gelip aşkım sana da işte önümüzdeki yıl dönümümüzde alacağım demesini. Fakat biz bunları karnımızdan konuşuruz. Söylemeyiz. Küsmemiz için bahane yaratılır. Sevdiğim kadar sevilme beklentisi.
Oh, oh, oh.
Bu benim çok favorimdir yani. Peki ben onu bir üç birim seviyorum. O da beni üç hatta beş birim fazla sevsin. Dün bir e, mekanda e, kızcağız hemen bana dedi ki Bilge abla derdim var. Çok e, yardımcı olmalısın. Böyle kasadayım ama yani. Hemen ne dedi konu? Yani dedi ben eş sevgilimin üstüne çok düşüyorum. E, bana dedi ki biraz ilişkimize mola verelim. Sen niye düşüyorsun dedim. Aşk bu ya dedi. Dayanamıyorum. Neredesin? Ne zaman geldin? Ne oldu? Ne oldu? Dakika dakika telefon açıyorum. Vallahi dedim ben olsam ben de seni bırakırdım yani.
Sağ ol Bilge abla dedi ama kahkahalarla. Sonra değiştirdik dili. O dil ona çok iyi geldi ve öyle herhalde kurtaracak ilişkiyi. Şimdi karşılık beklemek. Ben bir şey yaptım, o da bana yapsın. Ben onun annesine gittim, bir birim attım, adım attım. O da benim anneme iki kere gelsin. Of ya.
Nasıl matematiksel hesaplar?
Ya bu ne ya? Yani bir kere de karşılıksız git. Git kadının evine bir kahve sun, gel. Bunu da başına kalkma eşinin yani. Bir durun yani. Bir durun. Hani şimdi toparlayacağım. Onun hayatında en önemli kişi olma beklentisi. <laughs> Çağrıştırıyor mu? <laughs>
Çok çağrıştırıyor.
Olduğum gibi kabul edilmeyi beklemek. Bu mesela benim beklentilerim arasında bu vardır.
Hı hı.
Ben her yerden ayrılırken şunu söylerim. Beni olduğum gibi kabul ettiğiniz için, bana alan tuttuğunuz için çok teşekkür ederim. Ya kabul etmeseydim vallahi bilmiyorum orada neler yapardım. Hani beni değiştirmeye birisi çalıştığında fena oluyorum yani. İşte beni yücelt, yüceltilme beklentisi. Hep beni öv, bir daha söyle, bir daha söyle, öv beni. Herkesin içinde. Erkekler bunu çok isterler. Kadınlar da inadına yapmaz.
Hı hı.
Nedense. Karşımızdakinin tüm hayatını bilme beklentisi. Nereye gitti, kimlerle görüştü, hangi iş adamıyla sohbet etti, bana akşam yemeğin hepsini anlatsın. Oysa karşı cinsiniz eğer bu erkekse tam tersi orada olan orada bitti. Eve gelip bambaşka bir dünyaya girmek istiyor ya. Yani sizin cemalinizle yemek yemek istiyor. Anlat ne oldu? Anlatmazsa bunda gizli bir hal var. Hemen hazırız varsayım yapmaya. Sonra anlatmadan da anlaşılmayı beklemek. Mesela eşi anlatmıyor ama evdeki eşi de ona hiç soru sormuyor bugün nasıl geçti diye. Araya gireceğim. Söyle bakayım, bir şey soracaktın.
<laughs> Sanki bazen anlatırken o yirmi yıllık evliliğimdeki e, bazı anekdotları hatırladım.
Ha.
Ee, sen anlat, devam et.
Peki özellikle e, sanıyorum çok gizli olarak dilde olmayan cinsel kimlikle ilgili beklentiler. Burası çok gizemli. Örneğin bedeninde neresinden hoşlandığını bir türlü söylemiyor.
Hı hı.
Neden? İşte kadınsa bu ucuz görünme korkusu yaşıyor.
Hı hı.
Ya da sen nereden öğrendin bunu şimdi?
Yeah.
Şimdi ya da bir yeni teknik öğreniyor cinsellikle ilgili. Eşine uygulayamıyor. Eşi çünkü onu yargılar diye korkuyor.
Hı hı.
Şimdi karım ne der, bunu nereden öğrendin? Yani dışarıda birisinden mi öğrendin derse.
Hı hı.
E kadın da işte farklı bir iç çamaşırı girdiğinde kocasına sen bunları nereden öğrendin, ne alaka der. O kadar gizli ki bunlar. Ya da şurama dokun, buramı öp diyemiyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte hep o anlasın, o erkek o anlasın. Ya da Ben dışarı gidiyorum. Evdeki hanımım anlasın benim neden gittiğimi.
Hı hı.
Hani hangi yatak oyununu yapamıyorum diye. Şimdi şöyle bir toplarsam aslında beklentiler bir nevi aynalar gene. Beni bana gösteren psikolojik ihtiyaçlar.
Hı hı.
Psikolojik ihtiyaçlar da genellikle çocukluktan tamamlanmamış ihtiyaçlar.
Hı hı.
Güven ihtiyacı, sevgi ihtiyacı, saygı ihtiyacı, kendini tamamlama ihtiyacı, kendini gerçekleştirme ihtiyacı. Ne ararsanız o bölüm. E ben onu oturup düzeltmem lazım. Onun da öyle sorunu var. Benim de var. Yani birbirimize alan tutup bunları konuşa konuşa yapabiliriz ama.
Hı hı.
Ama biz ne yapıyoruz? Yiyeceğiz. Sanki ilişki bana benim için gelmiş. Yani şöyle, ilişki şunun için gelir.
Hı hı.
Ortaya koyduklarımızdan nemalanıp kendimizi geliştirmek için gelir.
Hı hı.
Ama bana annem eğer çocukken hep şunu söylüyorsa, alacağın koca seni mutlu edecek. Alacağın eş sana bunu zaten yapacak. Ben sürekli değer görmeyi, mutlu olmayı, sevgi görmeyi, takdir görmeyi dışarıdan alınacak bir şeymiş gibi görürüm. O verecek bana.
Hı hı.
Oysa bunlar kavram çok önemli. Dışarıdan alınmaz, görülür. Sevgi görülür, değer görülür, takdir görülür. Diğeri nereden alınır? Kendi içimdeki iç benliğimden alınır.
Hı hı. Hı hı.
İşte ben içimdeki çocuğa sarılırsam, içimde o çocuğun ihtiyaçlarını çıkartırsam ve onu kendim kendime, kendimden kendime tamamlarsam, o benim ihtiyacım olmaktan çıkar.
Hı hı.
Ben Yelda'ya sadece paylaşmak için giderim.
Hı hı.
Eşit ağırlıklı. Yani ben Yelda'yla sohbet etme ihtiyacım olduğu için değil, paylaşmak için giderim.
Hı hı.
O zaman da Yelda bana demez ki bunun bunun neye konuşmaya ihtiyacı olduğu zaman hep beni arar. İhtiyaç ilişkisinden çıkmak zorundayız.
Çok önemli bir konu.
O yüzden çok, çok. Dolayısıyla ihtiyaç hissettiğiniz her şey sizin kendinize dönüp bakmanız gereken bir alandır.
Kesinlikle, kesinlikle. Ne güzel söyledi dillerin. Var ol, nur ol sevgili Bilgem.
Çok teşekkür ediyorum. Senin de güzel.
Ee, bir başka programda, bir başka konuda buluşalım, olur mu?
Konuda, değil mi? Tamam. Haftaya tekrar buluşmak üzere. Sağ olasın.
E, teşekkürler. Evet efendim, e, bir an insan durup düşünüyor değil mi kendi ilişkileriyle? Tabii ki sadece kadın erkek ilişkisi değil, diğer ilişkilerle de, bütün ilişkiler o kadar önemli bir konu ki hele de bu pandemi zamanında her şey su yüzüne çıkmaya başladı.
Ve bütün ilişkiler.
Duygularımız, düşüncelerimiz, affedemediklerimiz, kabule geçemediklerimiz. Evet efendim, ilişkileriniz hoş geçsin. Ee, bizi izlemeye devam edin. İzmir'e Dair T V'den Holistik Nefes Master Eğitmen Yelda Çetiner sizi sevgiyle kucaklıyor. Hoşçakalın.